Dur bir dakika, sesini kısak lan şunun. <laughs>
Arkadaşlar selam.
Aleykümselam arkadaşlar. <laughs> Girişe bak.
<laughs>
Arkadaşlar yine biz Granny oyunlarından bir tanesini aldık. Yani Slendrina'nın oyunu bu. Benim oynayabildiğim tek Slendrina oyunu bu.
Bu otistik Çınar'ın korku oyunlarından kurtulabilirsek normal oyunlarda çekeriz arkadaşlar ama kurtulamıyoruz maalesef.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bundan sonraki videoda Slenderman oynayacağız.
İnşallah jumpscare atmıyordur.
Bok atmıyor.
Atıyor mu lan?
Atıyor tabii oğlum.
Aa, senin ben götü yedim.
Götü mü yedi? O nasıl? Bak Slendrina jumpscare. Bir de en çok jumpscare atan oyunu bu sanırım.
Oh.
İyi bunlar şu el şey yok deme ya.
Ne?
Dokunmamız gerekiyor.
Hani
Ama bu oyun bu kadar yavaş mıydı? Ben bu oyuna asla alışamayacağım. Ha, buraya şimdi gitmeyelim. Haritamız var. Ama o ilk defa bir Granny oyununda haritamız var. Bu çok güzel. Anahtar toplayıp kilitli kapıları açmamız gerekiyor. Ben bu oyunu tam, tam bitiriyordum. Son bir kapı kalmıştı. Yani son bir tane şurada PCRS yazıyor ya.
Hı.
Ondan son bir tane kalmıştı. Onu da bulamamıştım. Arkadaşlar Slendrina'ya ben Slendrina diyorum. Deniz de zaten benim Dittrina oldu.
Kafamı vurdum. Şey değil mi lan o? Baldi bacak değil mi lan o?
Balli bacak kim? Bak şimdi.
Jumpscare var.
Git artık ya. Git artık. Ben bu oyuna o kadar alışmışım ki artık korkmuyorum. Gel lan buraya Slendrina. Senden korkan adam değil bilir.
Bunda gün var mı?
Var. Ay yok.
Kaç gün?
Bunda gün yok. Bir kere öldüm, bir daha doğamam.
Ölmüyoruz mu bu? Sana yana.
Ona çok bakarsak canımız gidiyor. Bak şimdi ben en sevdiğim yer yukarısı benim. Pavyon gibi bir odadan merdiven yapmışlar Allah'ım. Şimdi burası çok karma karışık değilmiş pardon. Ben hep karıştırıyorum ama burayı. Buradan bir tane anahtar çıkması. İyi lan, bunların ikincisini bulduk. Çok, çok iyi bir şey aslında. Karakter. Bak bundan bahsettim sana.
Ne o?
Hani bir tane o işte örümceği görmedin mi oğlum?
Gördüm.
İşte o. O Granny 2'de o. Burada bir şey var be. Ya bir git ben ya. Ben niye bu kadar şeyim rahatım? Sen dedin de bana garajın mı var?
Bu Slenderina birilerini öldürüyor mu?
Yok. Öyle değil. Bunun hikayesi farklı. Ya anahtarımı kullandım boş yere. Anırma lan. Doğuruyor. Bir şey olacak bu arada.
Jumpscare atmasa ölür değil mi?
Ölür. Al işte yine kullandım boş yere anahtarı. Aha anahtar. Çorba. Anahtar çıktı.
Kesin jumpscare atacak şimdi.
Aşağı gidelim orada çünkü anahtar kullanabiliyoruz. Gel gel, jumpscare atmaz. Iy, yere kusmuşlar ya. Köpeğin evlatları. Anahtarımı kullandım. Bir şey çıkmazsa Slendrina seni öldürürüm. Sen ha, iyi.
Şurada bir şey var.
Çıktı. Çıkmasaydı Slendrina seni öldürürdüm. Tamam mı? Burada bir tane daha kapı varmış, ben görmemişim.
Slenderina.
Salam. Burada kesin bir şey var.
Ona yokmuş.
Ama kilitli kapı yok ki. Yok mu?
Dolabın içinden jumpscare atacak sandım.
Al işte ya. Boşu boşuna kullandık.
Bir tane daha şey.
Evet, şanslıyız oğlum biz.
Her yüzümüz otuda.
Burası neresi ya?
Bak kesin jumpscare atacak şimdi.
Bir şey sürüklemiş burada köpek. Atalım.
Attı değil mi?
Attı. Oğlum niye bakmıyorsun? Korkunç değil ki.
Bence en korkusu Slenderina ya.
Slenderina. Bunu oynayan herkes bu kadar abartıyor ki ben hiç abartmadım. Ki en sevdiğim Granny oyunudur. Eski. Ne bakıyorsun lan oradan? Neredesin sen? Köpeğin evladı.
Hadi son bir tane picis kaldı.
Ne?
Onu bulduğumuzda ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Sence ne oluyor? İşte ben bunu asla bulamadım.
Bence oyunu kazanırız.
<laughs> Anahtar.
Ana.
Bulduk.
K diyor. Al bakayım onu.
Bitti mi şimdi?
E ne oldu şimdi? Touch K kabin al diyor sana.
Şurada herhalde o Tuçkey. Aa, çıkıyoruz şimdi. He, şu an şey açıldı. Burası açıldı.
Şimdi Bodrum'a gideceğiz. Allah'ım. Değittirecek bu oyun beni. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. O kadar alıştım ki oyuna artık korkmuyorum. Bitiriyorum.
Slenderina bence en korkunçları ya. Granny'den korkmuyorum. Granny jumpscare bile atsa Granny'den korkmam.
İnşallah etli olarak Deniz'in bağırmalarını koymuşumdur oraya. Granny de çok bağırıyor çünkü.
Granny de çok bağırmıyorum oğlum ya.
Şimdi bu Clear neredeydi? Onu hiç hatırlamıyorum.
Ben Granny yani korkmuyorum. Gayet sakinim de.
Kellesi yerle. Şunun kafaya bak.
Çok güzelsin ya ablam. Ne soktuğumun evladı utanmadan oraya şeyine atmasmış.
Ya bu Clear neredeydi ya? Burada mıydı?
E nereden bileyim ben? Neyi arıyorsun sen şu an?
Şey Bodrum'a. Ya bize. <laughs> Ya bize. Ben Korece çok iyi konuşurum arkadaşlar.
Hep şekilde kutunun önüne.
O zaman şurada bulacağız bakalım. Dur bir dakika. Burada mı Bodrum var? Evet. Nereden gideceğiz? Buradan. Şimdi böyle dümdüz gideceğiz.
Şimdi jumpscare atmazsa bokumu yiyeyim.
Böyle mi gideceğiz? Ya, tamam buldum ya. Bu oyunda da işte yer bulma konusu çok sıkıntı olduğundan dolayı her Slendrina oyununda illaki şey koyuyorlar.
Ne? Allah'tan harita koymuşlar. Yoksa nane yiyeyim.
Buraya gideceğiz değil mi? Buradan dümdüz gideceğiz. Buraya çıkmıyorduk bu arada şu an kadar. Ya Allah'ım asla kurtulamıyorum ya. Aha. Burada ne olacak?
Nah girer. Ana. Ya.
Ne olacak?
Bodrum'dan mı kaçacağız acaba anasını? Ne yapacağım size?
Ne yapacağız? Boku yedik bu arada. Ben bu oyunu daha önceden bitirebileceğimi sanmıştım bir de. Malmışım ben. Bir şey arıyoruz ama ne arıyoruz?
Hadi Clarice bir şey yazıyordu ya o haritada.
Buraya gideceğiz demek ki. Demek ki doğru yoldan gidiyoruz.
Şurayı bulacağız galiba.
Orası bizim geldiğimiz yer oğlum.
Hı.
Bakayım. Evet, burası bizim geldiğimiz yer. O zaman şuradan gidelim mi? Burada iki tane oda var.
Jumpscare atacak.
Bakalım bütün her yere neler var neler yok. Ya yine bu oda mı ya? Ana killer key mi? Ne?
Ay ananın.
Anlamadım.
Killer'in anahtarını bulup oraya gireceğiz.
Killer'in anahtarı senin. Sen de gider misin Allah aşkına? O zaman şimdi bu tarafa gidelim. Dümdüz yani. Çarpı şeklinde bir yermiş burası. Bir tane kapı bulacağız. Kesin oradan kaçacağız. Bulurum bu arada ben o anahtarı.
Anahtarı bulduk mu galiba oradan çıkacağız. Killer Key diyor. Killer Key şey değil mi işte? Aynen bak orası şey. Granny oyunlara çıkış kapısı Killer Key diye. Unuttun mu?
Padlock key.
Killer Key diye. Soktum örümceği nasıl da andırıyor. Kurban oldum.
Slendrina da oradaydı. Gördün değil mi? Şunlara bakalım. Her şey olabiliyor çünkü. Kolunu gördün mü?
Göremedim.
Kırılmış. Hayalet kolunu nasıl kırdın acaba? Aa, ben hiç bu arada kapıların arkasına bakmadım.
Bak oradan geçiyor soktuğumun böyle evladı. Bak şimdi şuradan jumpscare atacak.
Aha. Ne? Baksana şuna.
Jumpscare atacak bekle.
Şimdi dümdüz gideceğiz mi yani?
Evet.
İnşallah düşündüğüm şeydir ya. Değil mi? Levye bulduk. Crowbar bulduk.
Jumpscare atabilir.
Atarsa korkma korkma, çok korkunç. Arkadaşlar bu Deniz Slendrina'nın jumpscare'ından korkuyormuş. Nasıl geldi gördün değil mi? Hata.
Oradan da bir şey çıkacak büyük ihtimal. Yani burayı açmamız gerekiyor da buranın devam.
Şunun içinde bir şey var. Bir şey oluyor.
Şimdi
Aha. Şu an oyun bitiyor ha. Oyunu bitirdik şu an, farkındasın ha.
Ha ha, Mistress of Slendrina. Ha ha. The end.
Bitti.
Oha.
Arkadaşlar hayatımızda ilk defa bir developer'ın bir oyununu bitirdik.
Evet arkadaşlar acayip kısa sürede. 10 dakika mı ne oldu?
Ya işte şunu yapma ya.
Yani videoyu bitir.
Arkadaşlar bir de bir tane daha oyun var. Onu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar çok kısa sürdü çünkü bu şey. Önceki oyun.
Çok kısa sürdüğü için
Bu oyun jumpscare atıyor mu?
yani Slenderman olduğundan dolayı atar. Hadi başlıyoruz.
Slender'lar jumpscare atıyor.
<laughs> Slender'ler. Ama kolaydı.
Slendrina'nın oyunları genellikle kolay oluyor arkadaşlar.
Ya bunu yapmasan olmazdı, değil mi?
Evet, olmaz. <laughs> Başlıyoruz. Warning dediğine göre çok zor bir oyun bu arada bu.
Warning ne demek ki?
Dikkat dedi. Start game. Bu arada güzel bir oyuna benziyor bu.
Umarım çok jumpscare atmaz.
Şarkısı vardır inşallah arkada. Her şey var.
Kimsenin.
Oha! Tofaş.
Kesin burada jumpscare atacak. Oğlum senin.
Oğlum ezanı ters çevirmişler.
Ne?
Ezanı ters çevirmişler. Duydun değil mi? Oha!
Arkadaşlar inşallah çarpılmayız ya.
Ya geç artık şu şeyi sokacağım. Başladık bu arada. Bunun ayarlarını ayarlamam lazım benim. Bu ayarlar ne? Şey nerede ki? Dokunma şeyi. Neyse alışacağız. Oğlum ben buna nasıl alışabilirim? İstedikleri görüyorum.
Ne diyor?
Nasıl ayarlayacağım bunu? Şöyle yaparsam daha mı iyi ayarlarım? Oyunun hissiyatı var çok fazla olduğuna dolayı nasıl oynayacağım bilmiyorum.
Bu oyun çok kasıyor.
Kasmıyor. Şu an hissiyattan dolayı böyle. Nerede ayarlayacağız ki bunu? Normal. Ha, tamam. Buldum. Nasıl yapıyoruz bunu? Gameplay auto. Pratik.
Bence durdur.
Bak şu
Çok boş geçiyor çünkü şu an video.
Ne yapacağım? Ya bak şunu böyle yapmam lazım. Wow. Neyse arkadaşlar oynamaya deneyeceğim. Baksana şu hissiyata. Oyun güzel ama hissiyatı çok bok gibi.
Kasıyor.
Kasmıyor oğlum. Hissiyatı böyle. Oyun kasması değil bu. Arkadaşlar bu oyunu iptal mi etse? Başka Slenderman oyunları da vardı. Videoyu burada kapatalım bence. Bu oyunu silelim.
Bence de.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Kapan.